Bir insanın zeki olduğuna dair 10 işaret. Bir sürü rastgele bilgiyi ezberleyip anlatabilirsiniz. Bu bilgidir. Ancak bu bilgiyle ne yapılacağını, ne zaman nasıl uygulanacağını, ondan nasıl anlam çıkarılacağını bilmek bence gerçek zekadır. Platon'un dediği gibi, akıllılar söyleyecek bir şeyleri olduğunda konuşurlar, aptallar ise bir şey söylemeleri gerektiğinde konuşurlar. 1. Yanlış yapma ihtimaline açık olmak ve öğrenmeye istekli olmak zeka belirtisidir. Tüm cevaplara sahip olmadığınızı kabul etmek entelektüel tevazu ve merakı gösterir. 2. Kendi dünya görüşlerine karşı çıkan fikri reddetmeden değerlendirirler. 3. Hatalarını kabul ederler. Düşüncelerini ifade ederken bence derler. Bu fikrin kendilerine ait olduğunu, hatalı olabileceğinin farkında olduğunu ve fikirlerinin değiştirilmesine açık olduklarının küçük bir işaretidir. 4. Bir başkasının söylediklerini gerçekten dinler ve yanıt vermeden önce bunu düşünürler. 5. Bir şeyi açıkladıklarında, sizinle konuştuklarında kendinizi zeki hissetmenizi sağlarlar. Çünkü karmaşık fikirleri herkesin anlayabileceği basit bir şekilde açıklayabilirler. Einstein'ın zeki olduğunu iddia edenlere dediği gibi, eğer onu çok basit bir şekilde açıklayamıyorsanız aslında henüz anlamamışsınız demektir. 6. Bilgilerinin ne zaman biteceğini bilirler ve kolay bir şekilde eğip bükmeden bilmiyorum diyebilirler. Aslında hiçbir şey bilmediklerini düşünürler. 7. Görüşlerini nesnel gerçeklerle karıştırmazlar. 8. Bir konuda kendilerinden daha tecrübeye sahip olan kişilere ya da kendilerinin olmadığı bir uzmanlık alanında otorite olan kişilere saygı gösterirler. Sohbet etmekten, yanında olmaktan mutlu olurlar. 9. Fikrinin değişmesini istemeyen insanlarla tartışmazlar. Değişime ve fikirlere açık insanlarla tartışırlar. 10. Ne zaman konuşacaklarını, ne zaman susacaklarını bilirler. İhtiyaç duyulana kadar en sessiz olanlardan biridirler. Bu saydığımız maddelerdeki özellikler sizde de var mı? Ya da etrafınızda bu özelliklere sahip insanlar var mı? Sizin de eklemek istediğiniz konular varsa onları da lütfen yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.